En büyük taraftar. Yıl bin dokuz yüz yetmiş altı. Trabzonspor İzmir'de Göztepe ile berabere kalırsa şampiyonluk ilk defa Anadolu'ya gelecek. Kabarmış heyecanımızı nereye koysak durmuyor. Mahallede arkadaşlara başkandan araba isteyelim dedim. Trabzonspor Başkanı un fabrikası sahibi Şamil Ekinci. Gülbahar'dan Aga Mesut, Faroz'dan Üveyiz ve ben. Taksiyle fabrikaya gittik. Başkanın odasına girdik. Taraftarlar olarak otobüs istiyoruz, maça gideceğiz dedik. Yumuşak huylu, çok tatlı bir adam. Derin bir sevinçle hiç soru sormadan telefonu kaldırdı. Kamberoğlu şirketini aradı. İki otobüs verin, çocuklar İzmir'e kadar gidecek. İstanbul'da Galatasaray'la kupa maçımız da var diye araya sokuşturduk. Telefonda oradan İstanbul'a geçecekler, sonra geri gelecekler diye ekledi. İki otobüsü Gülbahar Mahallesi'nde parkın önüne çektik. Faroz, Arafilboyun, Gülbahar gibi büyük mahallelerden on beşer kişi, Bahçecik, Hacı Kasım, Yeni Cuma gibi diğer mahallelerden beşer kişilik kontenjan ayırıp haber gönderdik. Yer kavgası, dövüş, hareket, otobüslere bindik. Otobüs Giresun sınırında Aksu tesislerinde ilk molayı verdiğinde neye uğradığımızı şaşırdık. Hiç kimsede para yoktu. Tüm otobüs gülmekten kırıldık. Mahalle dayılarından biri, isimlerini vermiyorum, bugünkü itibarları sarsılır. İlk nutkunu verdi. Mına kodum uşakları, paranız yoktu niye bindiniz? Arafil boyundan Aga Mustafa'yı hatırlıyorum. Gama Bülent, uzun boylu, baba yiğit bir çocuk. Bir de Boklu Dere'den Sultan'ı. Ufak tefek bir oğlan ama bela. Kavgasız dövüşsüz günleri yok. Bir de Faroz'un ünlü arabı. Elimizde davullar, bayraklar. Yemeği bitirdikten sonra topluca kasanın önüne geliyor. Trabzon, Trabzon diye bağırıyoruz. Çocukların yüzlerinde zapt edilmez bir şehvet, azgın bir zalimlik, anadan doğma huyları. Pis dişleri, sırıtan dudakları, hemen her şeyi sarsarak yoklamaları, sağa sola şeytani tekmelerle çeki düzen vermeleri, alaylı gülüşleri, küfürleri dayanılacak gibi değil. Hayatlarının tek bir gününü tatlı bir huzurla geçirmemiş, zincirlerinden boşalmış tam bir serseri konvoyu. Garsonlar, ahçılar, müşteriler başımıza toplanıyor. Farozlu çocuklar Espiye Deresi'ne taş köprü kurulacak oyun havasına kendi uydurdukları bir tür çifte telliyle orada oynuyor. Biz el çırpıyor, tempo tutuyoruz. Bağırmaktan şakaklarımız zopluyor. Üveyiz müdüre yanaşıp, senin anlayacağın dayı bu mına kodum uşakların hiçbirinin parası yok diyor. Samsun sınırına gelmeden hiç kimsede ses kalmadı. Bir de otobüs içinde sinir yıpratıcı kavgalarla birbirimize giriyoruz. Sürekli acıkıyoruz. Küçük bakkallar önünde durup yüz kişi içeri dalıyor, domates, sigara, hıyar, karambole getirip taşıyoruz. İçimizde tek bir kişi bile acıksa otobüsü durdurup tarlalara dalıyoruz. Şehirden uzaklaştıkça ateş gibi parlıyor, fişek gibi patlıyor, köpüre köpüre şeytanlaşıyoruz. Ve sonra otobüs içinde ganimetleri pay ederken yine suratlarımızı delip geçen alevli küfürlerle birbirimize saldırıyoruz.
Ankara'ya kadar lokantalar hesap verme işimize bozulmadı. Şampiyonluk hediyesi olarak coşkumuzu alkışladılar. Bu tolerans, bu gurur duygularımızı en şiddetli noktalara taşıdı. Trabzon-Ankara güzergahında bir namımız vardı. Araba Afyon'a doğru harekete geçince başka bir ülkeye girdiğimizi anladık. Rüya bitmişti. Bağırmalarımız, sloganlar davul para etmiyor. Garsonlar ellerine bıçak alıp kapıya diziliyorlar. Kimse para vermeden çıkamaz. Bu bizim için boğaya kırmızı göstermek. Kavganın açılışı genellikle şöyle olur. Farozlu çocuklardan biri Arap'ın yanına gidip, Arap şu garson var ya sana ana avrat küfretti diyor. Arap hangi mınakodumun çocuğu göster bana diyor. Lokantanın ortasında garsonlar yere yatılır, masalar dağıtılır. Kavgaya girmeyenler sırf şenlik olsun diye mutfaktaki tabakları tavanda kırarak çatışmaya akrobatik renk katıyorlar. Lokanta sahibi yalvarıcı araya giriyor, para mara almadan kapıya atıyorlar bizi. Afyon defelenen garsonlarla gerçek bir meydan savaşı verdik. Çünkü öylesine yandan geçtiğimiz bir lokantanın önünde üst üste dizili yüze yakın bira kasası görmüştük. Biz içeride kavgayı başlatacağız, bir bölük dışarıdan kasaları otobüse yükleyecekti. Afyonlular ellerine sopa, on yirmi kişi hücuma geçtiler. Bizim çocukların ellerinde hiçbir kesici alet yok. Ancak üstün yetenekli küfürleri ve her an pislik çıkartmak için geliştirdikleri keskin görüşleri var. Bir de kavga anında hipnoza girer gibi öfkeden çılgına dönüyorlar. Dövecek adam kalmadığında boş bir masayı saatlerce tekmeleyip yumruklarını indirip ya da hiç gereksiz boş bir merdiveni sökmeye başlıyorlar. Yani Efelerin hiç şansı yok. İçimizde tek mağdur Kambiroğlu'nun şoförleri. Araya giriyor, yalvarıyor, rezil olduk, firmamız mahvoldu diye bağırıyorlar. Dinleyen yok. Şoförler kendi aralarında plan kurdu. Hepimiz topluca yemeğe indiğimizde dağ başında otobüsleri kaçıracak tedbir olarak otobüsün içinde adam bırakmaya başladık. Ve şoförler bizi dinlememeye başladı. Otobüsten biri işeyeceğim dur diyor. Şoför durmuyor. Çocuklar çok geçmeden otobüsün koridorundaki tüm çöp kovalarını ağzına kadar sidik dolduruyor. Yani şoförler bir nevi rehin kalmıştı elimizde. Bir başka ülkenin topraklarındaydık ya da herkesin beyninde bir kabuk çatlamıştı. Sürekli boğuşan, dalaşan, başıbozuk kalabalık girdiği dükkanları soyup otobüse taşıyor. Yine mahallenin dayısı otobüsün mikrofonunda nutkuna başlıyor. Mına kodumun hırsızları, şerefsizsiniz ulan. Trabzon'un adını rezil ettiniz orospu çocukları. Bir daha yapan olursa otobüsten atacağım. Sonra getirin ulan malları diyor, getiriyorlar. Teker teker bölüştürüyor. Ve son gücümüze bağırmaya başlıyoruz. Ön taraf bordo, arka taraf mavi. Bordo mavi, bordo mavi İzmir'e girdik.
Konak Basmane'de otobüsten indik. Önce meydanda bir tur, sonra kordonu baştan sona, sonra tek tek birhanelerin önünde biz geldik tura attık. Askerini İzmir'de yapan on on beş Trabzonlu asker de karıştı araya. Faytonlara doluştuk, para vermeden şehir turu attık. Neşeden bir buluta binip durmaksızın içerek birbirimize sarılarak uçuyorduk. Rüya gibi şu sahne. Kalabalık slogan atarak ilerlerken önümüzden ağzına kadar çilek dolu bir araba geçiyor. Kalabalığın içinde bir müddet kayboluyor. Araba arkadan çıktığında dağ gibi yığılmış çileklerden birkaç çürük kalıyor tablanın ortasında. İşportacı neye uğradığına şaşırıyor. Bademciler, midyeciler, hıyar soyup satanlar, pilavcılar hepsi nasibini alıyor. İzmir Basmane'de yarım saat içinde tek bir işporta tezgahı kalmadı. Basmane'de büyük ve eski bir otele yerleştik. Farozlu çocuklar yaşlı otel sahibine kendilerini baba bak bu Trabzonsporlu Turgay, bu Cemil yarın maçları var diye takdim ediyor. Otelin içinde sabaha kadar davul çalındı, biralar içildi. Yataklar yetmedi, halı, kilim, sandalye görülen her yere kahramanlara yaraşır şekilde sızılıp kalındı. Sabahın altısında bir alarm verildi, sessizce herkes uyandırıldı. Hiç sebep yokken bu otelci İbne Fenerli'ye benziyordu diye perdeler söküldü, çarşaflar yırtıldı, topluca beş kuruş verilmeden otelden kaçıldı. Akşam ekibin yarısı gruptan ayrılıp kırk elli kişi genel eve gidiyor. Para oldukları anlaşılınca genel ev sokağında camlar çerçeveler iniyor, kadınlar topluca hücuma geçiyor. Otelden konak meydana doğru yürürken pantolonsuz, ayakkabısız İzmir sokaklarında üşüyerek bizi arayan arkadaşları gördük. Maçtan sonra tekrar gidilip intikam alınacak planları yapıyorlar. Acilen İzmir'deki Trabzonlu esnaflar bulundu. Topluca mağaza önüne gidiyor, davul çalıp slogan atıp bordo mavi diye bağırıyor, tozu dumana katıyoruz. Trabzonlu hemşerimiz dükkan önüne çıkıp horona başlıyor. Şu yeryüzü topraklarında ancak bu kadar mutlu bir adam sanki gurbet ellerinde otuz senedir Orta Asya'dan gelecek hemşerilerini bu an, bugün için beklemiş, silahı çıkartıp havaya sıkıyor. Hayatının en büyük zaferi gibi esnaf komşuları ona sarılıyor, tebrik ediyor. O her birimize sarılıyor, ağlıyor ve gerçeği söylüyoruz. Maça girecek paramız yok. Kendinden geçmiş adam tomar tomar paralar önümüze atıyor. Bir başka hemşeri dükkanını arıyoruz. Bir manifaturacı, Trabzonlu, Anadolu'dan kopup gelen bu kalabalığa bir kurtarıcı gibi karşılıyor. İki saniyede samimi oluyor. Ula hiçbirinizi bırakmam. Yengeniz sizi bekliyor. Yapma dayı, iki yüz kişiyiz, eve sığmayız. Gelmeyen olursa mına korum sizin. Hepiniz geleceksiniz. Adamı durdurmak mümkün değil. Kendinden geçip girin şu dükkana, canınız ne istiyorsa alın. Dükkanını yağmalatıyor. Talan edilirken sevinçten ağlıyor. Dükkandan çıkan herkesin ellerinde sütyenler, iş donları, ibrişim makaralar. Hemşeri dayı dükkandan çıkanların alınlarından öpüyor. Bağırıyor sokağa. Koduk, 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 İstanbul'un buna koduk, koduk uşaklar, koduk uşaklar. Anasını iktik İstanbul'un.
Herkes ağlıyor. Yaka bağır açılmış. Adam bayılmış. Kimse su vermiyor. Kimse adamı ayıkmak için yanına eğilmiyor. Etrafını davulla çember alıyor. Bayraklar üstüne serip ağlayarak bağırıyor herkes. Bordo, mavi, bordo, mavi, Trabzon, Trabzon. Bayılan hemşerimiz esnaf, gözleri fal taşı gibi açılmış, bir manda gibi güçlü, yoldan geçen arabalara saldırıyor. Tutmak imkansız. Bağırıyor arabalara. Milyonluk eşekler, milyonluk eşekler. Yağmanın tuhaf bir coşkun tadı var. Orta Asya günlerinde hanlar yağma şölenleri düzenlerdi. Talan kültürü hırsızlık, namussuzluk değil. Çözemediğimiz insan ruhunun temelinde bir tuhaf bölüşme. Yani malların kendinden geçmesi, eşyaların, mülkün kendinden geçmesi gibi bir duygu. İnsani şekle sokamadığım bir içgüdü. Ama talan ettiren insan bir an kendini evliyadan yüksek bir gurur içinde görüyor. Alsancak stadına geldiğimizde bir biletle on kişi girmeye çalıştık. Girenler içeride tertibat aldı. Uzun ipler sarkıtıldı dışarı. on dokuz Mayıs bayramında gibi omuz omuza üç dört kişi yükseldi. Kale bedenine saldırır gibi. Üst tribünü polis bize verdi. Koskoca tribünde kabak gibi ortadayız. Çünkü sadece iki yüz kişi kadarız. Tribün çıplak. Alt tribünde beş bin üstünde ve düzenli tezahürat yapan Göztepe seyircisi. Baş etmek imkansız. Faruz çocuklar Trabzon tarihine geçmiş yüz elli yedi metrelik şerit bayrağı tribüne çekti. Bayrağın başına nöbetçiler koyuldu. Göztepe'nin de düşmemek için bir puana ihtiyacı var. Göz göz Göztepe diye başladılar. İbne Trabzon diye bitirdiler. Bitirmeyeceklerdi. Mahalle dayılarından biri aşağı tribüne bir nutuk çekti. Mına kodum Göztepe'leri, bir puan vereceğiz size, sesinizi çıkartmayın. Biz buradan şampiyonluğu alıp akşama döneceğiz. Göztepe seyircisi susmadı. Hiç kimsede ses kalmamış. Tribün üstünden on on beş çocuk onar metre aralıklarla dizildi. Sonra hep birlikte pantolonlar aşağı indirip aşağı tribün üstüne işemeye başladı. Göztepe seyircisi kaçmaya başlayınca onların tribünde kelleşti. Trabzon denildiği gibi yaptı. Beraberliğe yattı, bir puanı bıraktı. Hakemin son düdüğüyle fetih tamamlandı, film koptu. Hayatımın hiçbir dönemi, hiçbir filmde, hiçbir yerde görmediğimiz, duymadığımız bir şekilde o an iki yüz seyirci transa girdi. yüz seyirci sara nöbetine tutuldu. Delirmiş, çıldırmış, çapulcu sürüsü gitmiş, ağlayarak yerlerde yuvarlanan, kendinden geçerek eli kolu kas katı kesilerek bayılmış onlarca çocuk. Herkes bir yerde baygın şekilde titreyerek ağlıyor ya da bayılanlara ayıltıyor. Heyecan dalgası bedenler en üst noktalara kazıklanmıştı. Doktor değilim, tıpçı değilim. beş on çocuk heyecandan acı çekerek kas katı kaldılar. Coşku yerini sakinliğe bıraktı. Gurur yerini kedere bıraktı. Herkes iç çekerek hıçkırarak ağlıyor. Kimse kimsenin yüzüne bakmıyor. Bir kenarda çömelmiş, düşmüş, kıvrılmış çocuklar isli bir lambanın alevi gibi kendi başına ağlıyor.
Ve nasıl olduysa davulcular davula vurmaya başladı. Birkaç delikanlı ünlü S B A türküsüyle oynamaya başladı. İşte orada üstünü başını yırtanlar, herkes birbirini parçalıyor. Parçalanma hali oyun eşliğinde yükseliyor. Davul hızlanıyor. Acayip baş ayak hareketleri düşüp bayılana kadar hırsla gişelerin demirleri kopartılıyor. Kopartılan demiri kendi kafasına vuruyor. Bu dünyada ulaşılacak arzuların en sonuna gelmişler gibi. Yeni bir din sevinci, bir ihtilallik günü gibi. Çok ünlü bir şey oldu sokakta. Gece karanlığında, ıssız dağlar başında vahşi hayvanlarla dans eden Afrika büyücüleri gibi hepsi. Trabzon bayrakları yırtılmaya başlandı. Bayraklara dişlerini geçirerek yırtıyorlar. Bitti artık, koduk İstanbul'un buna. Ya kudurarak göklere uçan köpeklerin ruhundan bir şey ya. Yarıştan yeni çıkmış İngiliz atlarına terli terli içirilen şampanyalar gibi. Tepişme, gurur, zevk, acı her şey bir anda felaket gibi sardı bedenleri. Şimdi gayipten haber veren kahinler, falcılar, müneccimler benzeri tırnak ve el kol hareketleriyle vücutlarında derileri pençe sıyrıklarıyla kazıyorlar. Dibine kadar esrar içmiş vahşi köpekler. Köpürmüş neşe. Ağızlarında tutkal gibi köpürüyor. Bedenler denizin ortasında kasırgaya tutulmuş bir kibrit çöpü gibi. Bu anı hiçbir şekilde hiç kimseye anlatacak kelime yok. Sopalar kırbaç olup birbirini dövüyor. Şişeler kafalarda kırılıyor. Ve o an işte Alsancak stadının beton duvarına uçarak kafa atma faslı başladı. Sersemleyip yere düşüyorsun. Doğrulup tekrar çıkıp yeniden uçarak. Yeniden gerilip gerilip uçarak. Bayılana kadar. Zafer, çapulcuların kahramanlaştığı o andır. Zafer, kuvvetin tek bir bedende toplandığı o andır. Zafer, tarihin aklını çelmektir. Zafer, ruhumuzu bedenimizden uçurtan o andır. Zafer, damarlarını çatlatarak bu ağır hayatın altında büyüttüğümüz bu bedenin duyduğu en büyük şehvettir. Zafer bütün çapulcuları kahramanlaştırır. O yüzden tarihin o günü oradaydık. Biz yüz taraftar. Çapulcular kahramanlık yağmalanırken orada olmak zorunda. Taşaklarını karıştırarak yeşil yeşil kusan bir delikanlı kustuğu yerden bağırdı. Mına kodum uşakları toplanın, kupayı almaya İstanbul'a gidiyoruz. Tuhafınıza gitmesin. Kimse arkadaşlar çocuklar diye hitap etmez. Bir nutuk şekli hitabettendir. Mına kodum uşakları cümlesi burada küfür yoktur. Sevecenlik, dostluk bildirir. Trabzon'un eski bir yöneticiyle lüks bir lokantadayız. Garson buyurun ne emredersin dedi. Bizimki mına kodum uşağı bana bir buçuk kıymalı getir dedi. Ürktüm. Abi buralarda böyle söyleme, rezil etme bizi der gibi oldum. Garson bu dili iyi anlıyor. Gülerek, şakalaşarak servisi tamamladı.
Otobüsler Çanakkale Boğazı'na, Eceabat'a vardığında hayattan artık hiçbir şey beklemeyen kahramanlar yorgunluktan uyumuştu. Ancak öç almak isteyen maceracılar boş durmamış, Eceabat'ta araba vapurunun hemen orada sağdaki turistik eşyalar satan bir dükkana girip dükkan sahibini konuşmaya tutup arkadan kasalarla koli koli anahtarlık, oyuncak ayılar, bebekler, ağızlıklar, yüzlerce tespih çalıp otobüse boşalttılar. Mahallenin dayısı yine nutkuna başladı. Mınakodun uşakları, Trabzon'un şanına leke sürüyorsunuz. Şampiyonluğumuza leke sürmeyelim uşaklar. Getirin bakayım kolileri. Koliler geliyor, herkese pay ediyor. Benim kucağıma da üç dört beş maymun, üç beş tespih maskot atılıyor. Arabanın önünde oturanlar Tekirdağ'dan geçilirken Mürefte yakınlarında sızıp bir şarap fabrikası soyulması planları yapıyor. Şoför ana yoldan çıkmam diye diretiyor. Bir bakkaldan on beş şişe şarap çalınıp iş tatlıya bağlanıyor. İstanbul göründükçe uykulu gözler açıldı. Otobüsün tüm koltuklarını dehşet dolu bir pervaz sarmaya başladı. Cepte beş kuruş olmadığı için ilk durak kapalı çarşı. Yan tarafta Mısır çarşısında Trabzonlu esnaf bulunuyor. Sokakta iki saat süren bir tezahürat, paralar toplanıyor. Hiç gerek yokken döner tezgahından döner çıkartılıp grubun ortasına getiriliyor. Dişleyenler, kopartanlar, sopalar döner kılıçlarıyla çarpı, çarşı birbirine giriyor. Aklımızda iki acil program var. Bayraklar ve fişekler. Kutu kutu fişekleri alıyoruz. Büyük bayraklar yeniden özenle büyük sopalara çekiliyor. Galatasaray maçında tribünün önüne beş altı büyük bayrak çıkartıyoruz. O günün fotoğraflarına bakın. Ali Sami Yen bu büyükte bayrakları o gün görüyordu. Polis saldırıya geçti tribüne. Bizden bir kişi alıp sekiz on polis ayaklar altında dövüyor, sonra çeke çeke dışarı çıkartıyor. Biz polise saldırıya geçiyoruz. İçimizde ağzı burnu parçalanmayan kalmadı. Polis demir kapıların arkasına saklanıyor, bir pundunu kollayıp tekrar saldırıyor. Ve taktik olarak tribünün arkasında yine bir tek kişi alıyor, yine tekmeler altında sürükleyerek dışarı çıkartıyor. Polisle iki saat süren bir çatışma. Tribünde bayrakları havalandıran çocuklar dışında hiçbirimiz bir saniye olsun maça bakamıyoruz. Kupayı Galatasaray alıyor, dışarı çıktığımızda toplanıp polis arabalarına saldırı. Sonra Galatasaraylıları dövmek için sokak aralarına dağılıyoruz. Yüzlerce mont, eşofman, sarı kırmızı bayrak topluyoruz. Taksim meydanında taktik geliştirip sarı kırmızı bayraklarla bağırıyor. Bayrağı gören cimbomlar keklik gibi düşüyor. Tam zamanı deyip çocukları paramparça ediyoruz. Tekrar gelen yok. Tekrar sarı kırmızı bayrakları sallıyoruz. Stat'tan yeni gelmekte olan cimbomları tekrar tuzağa düşürüp iyi cins, kalite üç beş beşin mont yüzünden kafile içinde sert tartışmalar Trabzon'a kadar sürdü. Viyana kapılarından dönen Osmanlı orduları gibi İstanbul'dan Cumhurbaşkanlığı Kupası'nda ananızı ikeceğiz deyip geri döndük.
Kafile ani bir kararla Beyoğlu'nun tüm arka sokaklarında o zamanlar zibil kadar çok otel adı altında çalışan genel evlere taşındı. Giren çıkmıyor otellere. Otobüsü kaldıramıyoruz. Gecenin iki üçüne kadar pavyonlardan gelecek çocukları bekliyoruz. Toplamak için çocukların peşlerinden gidiyorum. Otel odalarında gördüğüm sahneler, ailem var anlatamam. Çocuklar karılarla sabahlamış ve para vermiyorlar. Tüm otellerin pezemekleri sokağa doluşmuş. Otelden dışarı çıkamıyor bizimkiler. Çocuklar pezemeklere saldırırken, karı satılır mı ulan gavatlar, orospu parasıyla ekmek yenir mi diye saldırıya geçiyor. Ayakkabıları, gömlekleri otelde kalmış. Ankara'da otobüs mola veriyor. Tuvaletten döndüğümüzde otobüs kaçmış. Parasız Ankara'nın göbeğinde kalıyoruz. Nereden para bulacağız diye turlarken eski terminalden Tandoğan'a, oradan Beşevler'e kadar yürümüşüz. Tam önüme beyaz bir güvercin düştü. Elime alıp sevmeye başladım. Kahveli bir adam yanıma koştu. Arkadaş seksen lira veririm, bana ver. Otobüs parası otuz lira, seksen çok para. Kuş parayla satılır mı? Pirelendim. Bunda bir iş var. Bir daha geldi. Arkadaşım kandırıyor seni. Bu kuş en az yüz elli lira eder. Cebeci istasyonun yanında yüz otuz liraya beyaz güvercini sattık. Terminale koşup Trabzon'a döndüm. Birkaç yıl sonra çoktan Ankara'ya yerleşmiştim. Bir gece evde yoktum. Sabah eve geldiğimde evin önünde iki otobüs. Ankara Gücü maçına gelmişler. Kapıyı kırıp içeri girmişler. Hal halı, kilim buldukları her yere uzanıp yatmışlar. Yetmemiş, kilimleri apartmanın merdivenlerine çıkartıp on on beş kişi de orada uyuyakalmışlar. Tam bir felaket. Aa, Kara Nihat gelmiş diye ayaklandılar. Sarılacağım sarılamıyorum. Hoş geldiniz diyeceğim diyemiyorum. Bu belayı başımdan nasıl atayım? Hepsi arkadaşım. Birkaç yılda kitaplığımda üç yüz dört yüz kitap kadar taşımıştım. Değişen sadece buydu hayatımda. İşlerinden biri, ne yazıyor Gara bu kitaplarda dedi. Bilmem dedim. Hepsini okudun mu? E işte. Topluca maça gittik. Maratonun yarısını polis bize verdi. Ne olduysa bizimkiler yan tribüne saldırıya geçti. Tribün boşaldı. Polis çember kurarak bizim tribüne saldırıya geçti. Dairenin içine sıkıştırdı. Coplarla maçın henüz başında bizimkileri stat dışına çıkardı. Koskoca tribün boşaldı. Nasılsa polis bana dokunmamıştı. Ben de eskisi gibi taraftarların ortasında başrollerde değildim artık. O boşalmış tribünün tam ortasına gidip tek başıma oturdum. Ankara güçler tek kişiye dahi tahammül edemedi, saldırıya geçti. Kımıldamadan yerimde oturdum. iki sıfır yenildik. Zaten Ankara Gücü'ne şansımız tutmuyordu. Aynı mahalleden birlikte top oynadığımız arkadaşlar ilerleyen yıllarda şampiyon Trabzon kadrosunda efsaneleşti.
Hikayelerini gazetelerden okudum. Milliyet Gazetesi Spor Servisinde çalışıyordum. Her pazar akşamı yıldız değerlendirmeleri geliyordu. Gizlice Trabzonspor'a, Akçaabat Sebatspor'un tüm futbolcularının üçer yıldız koyuyordum. Bir de Milliyet Gazetesi yılın sporcusu anketi düzenledi. Milliyet'in on binlerce iadesi depoda duruyordu. Tek tek kuponları doldurup Şenol Güneş adına kutuya attım. O yıl Şenol Güneş yılın sporcusu oldu. Holiganlık bir gençlik hastalığıdır. Onu kimse tutamaz. Bu hastalığı birçok kirli politikacı, kirli iş adamı kullanıp kahramanlıktan pay ister. Zaferin gölgesinde kirli hayatlarını, kirli paralarını temize çekerler. Bu yüzden Trabzonspor'dan soğudum. Hiç kuşkunuz olmasın. Osmanlı ordularındaki genç Leventler de aynı azgın alevli heyecanlar duyuyordu. Bu gençlerin ateşini dindirmek için Anadolu'da binlerce dergah açıldı, yüzlerce tarikat kuruldu. Bu ateşi dindirmek, ehlileştirmek için. O gün padişahlar kullanıyordu bu genç alevi. Bugün futbol heyecanıyla gençlerin delirmiş alevini büyük iş adamları kullanıyor. Trabzonspor böyle oldu. Tüm futbol tarihi böyle oldu. Biz gençtik, kudurmuş delilerdik. Gerçekten Tanrı'nın yarattığı hayvanlar gibi sadece vahşilerdik. Birileri bu vahşiliği kullanıp köşe oldu, bakan oldu, olmaya devam edecek. Kitaplardan bunu öğrendim. Bu yüzden Trabzonspor'a rağmen yazarlık hayatımda tek bir spor yazısı yazmadım. on üç on dört yaşındayken kale arkasında top oynuyordum. Antrenmanlarda, maçlarda iki buçukluk yapıyordum. Şenol Güneş'in nasıl iyi kaleci olduğunu bilirim. Bazen topu tutamıyor, kale arkasından ben uçuyordum. Seyirci kahkahalarla beni alkışlıyordu bir müddet. Çok seviyordum bu alkışları ve bu uçuşları. Bazen içimden şöyle bir ses geçiyordu. Şenol tutamasın topu, ben uçayım. Bunca sevmeme rağmen Şenol'u neden böyle düşünüyordum? Çünkü ben de insanım, ben de alkış istiyorum. Bu zafer onların zaferi. Bunu çok düşündüm. Topu Türk Edebiyatı'nın orta sahasına doğru sürmeye başladım. Bir gün anasını yıkacağım diyorum. İstanbul'daki edebiyatçılık, milyonluk eşeklerin. Bakalım. Asla başkalarının kahramanlığını yağmalamayacağım. Ama tarihin en kötü futboluna rağmen gözüm dalıyor bazen maça. Mına koduğumun uşakları diye gizli, pervasız, Allahsız bir sevinç hüzünle dolduruyor içimi. Aynaya baktığımda suratımda o günlerden kalma köpek kıçındaki yarık gibi itliği hala görüyorum.